Herkese selam. Bu hafta korkunun ecele faydasının olmadığını kanıtlayan her türlü koşulda mücadeleye devam filmleri hazırladık. Çok sevdiğimiz uçak kazalarından canavarlara, eli silahlı manyaklardan keskin dişli hayvanlara birçok ölüm kalım savaşı konulu beş film derledik. Seçtiğimiz filmleri ve türleri beğeniyorsanız abone olup lütfen ailemize katılın. Bazen yorumlarda görüyoruz neden bu kadar az abone var vesaire diye ama sizlerle büyüyoruz, unutmayın. Hareketli bir video olacak. Tüm filmleri canı gönülden tavsiye ederiz. Evet, ilk filmimizle hemen başlayalım. Horizon Line. Sarah en yakın arkadaşının evlilik töreni için Hint Okyanusu'nda mükemmel bir adaya gider. Tören için komşu adaya yapacakları bir buçuk saatlik uçak yolculuğu ölüm kalım savaşına dönüşür. Uçak felaketi çok sevdiğimiz bir konu. Filmde görsel keyif gayet iyi. Henüz izlememiş olanlara güzel bir aksiyon seçeneği. İkinci filmimiz Run, Hide, Fight. Zoe annesini kaybetmiş, boş zamanını babasıyla ve silahlarla geçiren bir lise öğrencisidir. Sıradan bir günde okuluna gittiğinde bir grup öğrencinin silah ve patlayıcılarla tüm okulu rehin almalarına tanık olur. Kaç, saklan ve dövüş mottosuyla da duruma el koyar. Çıtır çerez güzel bir film. Üçüncü filmimiz Crawl. Şiddetli bir kasırganın vurduğu kasabada evler bir bir tahliye edilirken Hayley babasından haber alamaz ve kontrole gider. Babasını evde yaralı halde bulur. Evde yavaş yavaş sular altında kalırken tek sorun fırtına ve sel değildir. Gerilimi yüksek, köpek balığı yokluğunda izlenir bir film. Son filmimiz Escape Room. beş kişi aldıkları bir davet ile bir odada buluşur. Yapmaları gereken oda içindeki bulmacayı çözüp kademe atlamaktır. Fakat bulmacalar çayla kahveyle çözülmüyor tabii ki. Her birinin ölümcül tehdit altında acele etmesi gerekir. Biz her odayı çok zekice bulduk. Temposu yüksek bir gerilim. Bu yılda filmin devamı gelecek. Ondan da beklentimiz yüksek. Bu haftalık bizden bu kadar. Umarız henüz izlemediğiniz güzel filmler önerebilmişizdir. Haftaya görüşmek üzere.